Bülbül şiirini bilmeyen var mı? Eşin var, aşiyanın var, baharın var ki beklerdin. Kıyametler koparmak neydi ey bülbül nedir derdin? O zümrüt tahta kondun, bir semavi saltanat kurdun. Cihanın yurdu çiğnense, çiğnenmez senin yurdun. Şiirin bir yerinde der ki, sus, sızlamak senin derdin değil, benim derdim. Ahmet Selim, ince, melekler kadar ince. Gözüme haram girer diye dışarıya çıkmayan, halvet yaşayan bu çağda bir insan. Yazılarıyla nezahet, nezaket, incelik dersi veren insan. Zannediyorum son sıkıntılar karşısında kederinden ince ağrı oldu, öldü. Cemmar Uşak makamı cennet olsun. Yurdumda ölmek istiyorum dedi. O kanserli halinle son safhasında metastas yapmış, tepeden tırnağa her yerini sarmış. Ne olur müsaade edin gelip ülkemde öleyim. Gelirsen derdest eder içeriye atarız. Bir taraftan hastalık, bir taraftan moral bozukluğu, bir taraftan daus sıla. Ülke sevdasıyla, sevgisiyle burnunun kemiklerini sızlaması. Melek gibi tanıdığım arkadaşlardan bir tanesidir. Otuz küsür senedir tanıyorum. Yaşta benden çok küçük. Belki yüksek mektebi bitirdiği andan itibaren tanırım. Buraya gelip gitmeyi de hiç ihmal etmeyenlerden bir tanesi. Baba yiğit birisiydi. Allah'ım sana sığınırım. Öbür alemde de hakkında böyle şehadete muvaffak. Kederinden, tasasından, ince ağrısından öldü. Öldü. Evet, bütün bir taraftan bunları vatanın samimi, vefalı, muhlis, muhles evladına haince uygularken beri tarafta ülkede kan gövdeyi götürüyor. Bir değil, bir hayli insan dünyanın değişik yerlerinde böyle Davut Sıla duygusuyla yaşadıkları bir dönemde müptela oldukları bir hastalık. Buna hafaganların da kutsal hafagan diyoruz, sebebiyet vermesiyle onulmaz hale gelmesi söz konusu.
Hani bir falanı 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 düşünün. Bir taraftan burunlarının kemiği darüsıla duygusuyla sızlarken beri tarafta ruhlarının ufkuna yürüyorlar. Öbür aleme, ebedi aleme. Darı fenaya veda ediyor, darı bakaya teveccüh ediyorlar. Çok kolay değil. Bir taraftan dünyadan ayrılma, bir taraftan bilemedikleri bir aleme gitme. Kabir köprüsünü nasıl geçeriz? Berzah hayatını nasıl aydınlık içinde yaşarız? Mizanda durumumuz nasıl olur? Cenab-ı Hak ne ferman eder, şu tarafa mı, bu tarafa mı? Terazinin keffeleri neyi nasıl tartar? İnanıyorlarsa bunlar onların her zaman hesaplarında vardır. Defterlerinin, düşünce defterlerinin baş köşesini işgal eder inanan insanın. Bir taraftan bu duygular, bir taraftan da alışa geldiğimiz şeyler var yani. Bunu zannediyorum Nebi bile olsa öbür aleme göçeceği an alıştığı böyle arkadaşlık tesis ettiği, beraber yatıp kalktığı, beraber yürüdüğü arkadaşlardan muvakkaten ayrılmanın hicranını ruhunda duyar. Bunu Cenab-ı Hak'la irtibatı en kavi olan Hazreti Sadık-ı Masduk ala nebiyina elf elfi salatin, o bile bunu hissetmiştir. Arkadaşlardan ayrılma duygusunu hissetmiştir. Bir taraftan burnunun kemiklerini sızlatan bu, bir taraftan bahsettiğim gibi bunlar için daha usla, alışa geldiği yerler, evi alışa geldiği yer, sokağı alışa geldiği yer, oturup kalktığı, düşe kalktığı komşuları, akrabaları, varsa annesi, babası, yakını, evladı, biraz da cüda düşmüş, ayrılığa maruz kalmışlar. Bütün bunları düşünerek öbür aleme gitmek çok kolay şey değil, zor şey. Bunca zor şeye şikayet etmeden katlanılıyorsa, öbür tarafa giderken bile öbür taraf azığıyla hala zihinler meşgul ise, bunlar Bedir'de şehit olmuş gibi, Uhud'da şehit olmuş gibi zannediyorum. Hüsnü zannım, kanaatim, sorgusuz sualsiz nezd-i üluhiyette hususi iltifata mazhar olurlar inşallah. O da inşallah diğer arkadaşlar gibi mazhar olsun.
Hatırladığım zaman benim gözlerimi yaşartan candan arkadaşlarım vardı. Onlar da böyle gurbette ruhlarının ufkuna yürüdüler. Ülkelerine dönme imkanı verilmedi kendilerine. Metastas yapmış bir kanserle inlerken bile dönsem kendi yurdumda ölsem falan diyen, hayır gelince içeriye atarız, işkence ederiz. Dediğimizi demezsen sana haddini bildiririz filan dediler. Bütün bunların hasretini derinlemesine, çok buğutlarıyla içinde duyarak, çok derinlikleriyle içinde duyarak öbür tarafa yürüme çok hafife alınacak şey değil.